Ya Allah!
Fethedilmek için 23 yıl sabırla beklenen büyük bir medeniyetin eşsiz mirası Çanakkale'de zafere ulaşma yolunda en çok şehit veren payitaht şehir Bursa'mızın fethinin 698. yılı kutlamalarına bir kez daha hepiniz hoş geldiniz. Bursa'nın fethini canlandırmak, tarihimizi, kültürümüzü ve geleneklerimizi canlı tutmak amacıyla düzenlediğimiz şenliklerde birçok etkinliği hemşehrilerimizle buluşturuyoruz. Nisan ayı boyunca şehrimizde adeta bir bayram havası yaratan etkinliklerle Bursa'nın kurtuluş felsefesini bilimsel toplantılarla, sportif faaliyetlerle ve yaşam kültürüyle sergiliyor, yaşatıyoruz. Yörükleri, Türkmenleri, yerli ve yabancı birçok kişiyi bir araya getiren, Türk geleneklerini şölene dönüştüren fetih şenlikleri ve yürüyüşüyle tarihimize, kültürümüze ve geleneklerimize yolculuk ediyor, geçmişimizi geleceğe taşıyoruz. Bizler fetih yürüyüşüyle tüm dünyaya birliğin, beraberliğin, barışın ve hoşgörünün mesajını veriyoruz.
Bu bir festival, bu bir şenlik ve herkesin katıldığı, herkesin bir arada olduğu baharın bu güzel ayında hep birlikte Bursa'nın fethini ve tabii fetih ile birlikte dünyaya verilen mesajı buradan tekrar Bursalı Türk milleti haykırıyor. Barışı, huzuru, dünyaya güvenliği getirecek olan sizlersiniz, Türk millettir. Burası da bu etkinlikte bunun bir meşalesidir, bunun bir sembolüdür, bunun bir mesajıdır.
Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın Bey, İlçe Sevgiyle, saygıyla selamlıyor hepinizi. Sevgi ve saygılarını sunuyor.
Yaşa Mustafa Kemal Paşa, yaşa!
Teşekkür ediyorum. Katılan tüm ekiplerimizi.